Herkese selamlar, saygılar. Çok müthiş bir yağmur yağdı. Yani birkaç saat ama müthiş. Köpekleri de kendine geldi. Sabah çok sıcak vardı. Öğle saatlerinde. Bugün size dağ köpekleri ağırlıklı bir iki video çekmeyi düşünüyorum bu yağmurlu havada. Yağmurlu havalar, ormanlar dağ köpekleri için biçilmiş kaftan. Yağmurda bunlar kendini bulur. Ormanda çalı çırpı alanda kendini bulur. Ve bunlar yükseklerde nemin, yağmurun çok yoğun olduğu derin ormanlıklar için anatomileri, karakteristik fiziki özellikleri, standartları çok uygun bir köpeklerdir arkadaşlar. Bunlarla ilgili size bugün bir iki bilgi aktarayım. Bunların dezavantajı nedir, avantajı nedir, her yerde olur mu? Bununla ilgili size bilgi vereceğim. Şu anda gördüğümüz yetişkin bir Karadeniz dağ köpeği dişisi. 4, 3,5, 4 yaşında. Bunlar yıllar 12 sene önce yaptığımız standartların hemen hemen aynı şekilde standartları anlatmaya devam ediyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Tekrar küçük bir standart bilgisi vermek gerekirse gördüğünüz gibi bunların diğer çoban köpeklerine göre tüy oranları çok fazla. Renk, ortalama renk kombinasyonu ortalama bu şekilde. Göstereyim şu şekilde. Krem ve kırçıl ağırlıklı ama bunların farklı renkleri de var. Farklı renk kombinasyonları da var. Siyahından beyazına, alasına, kızıl, sarı, altın sarısı olan dahil var. Bunları gördük. Yıllardan 10-15 seneden beri saptadığımız özellikler. Tüy oranları, tüy nasıl tüye sahipler? Boynunun üst kısmı diğer, şurayı göstereyim. Şuralar farklı bir ayrı, diğer kısımlardan omuzun ve boynun tüy kısmı biraz daha ayrı. Genellikle %80 olarak renk farkı da var boynun omuz kısımlarında. Kalın boyun ve omuzlara sahip. Ayrıca tüy oranı en çok kuyrukta ve bacakların üst kısmında çok yoğun şekilde var. Bu tüy oranı 25 santime kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Ama genel tüy uzunluğu mesela şöyle şurada ölçtüğümüz zaman 8-10 santimi geçiyor. Tüyler orantılı olarak da paçalara kadar iniyor arkadaşlar. Göstereyim. Ön tırnak uçları ve paçalara kadar iniyor. Şöyle göstereyim size.
Çok nadiren bazılarında paçalara kadar inmeyebiliyor ama genel ortalama standartı paçalara kadar tüylerin inmesi çok daha makbul. Şöyle göstereyim, ön parmakları da tüylü. Şöyle şunu şöyle şu şekilde gösterirsem daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Buralar bile 7-8 santim, 10 santime yakın. Şöyle. Arkalarda da çamur olmuş. Şuralara bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buralarda 5-6 santim. Bakın daha fazla da olabiliyor bakın. Paçaya kadar iniyor. Topuğun en son noktasına bastığı yere kadar iniyor. Ana renk bu. Antrastik gri, açık antrastik gri şeklinde. Mesela bunda yağmur yediler biraz. Burada da mesela kızım, kızım bana mı kızıyorsun? Öbür köpek şu anda yüklü, hamile. Ve bunların en büyük sorunu bana kalırsa bunlar yani düz ova köpeği değil arkadaşlar. Düz ha iş yapar, çalışır ama %100 veriminin %100'ünü sağlamayabilir. %70 verim verebilir. İş olarak, iş gücü olarak. Şuralar uzunluğunu göstereyim arkadaşlar. Bakın koyundan daha uzun. Bizim karayaka koyunlardan daha uzun. Bunlar sık yağış oranı yüksek bölgelerde çok daha üst seviye çalışabilecek köpekler. Çallı, derin ormanlarda, nemin, rutubetin, çamurun bol olduğu yerlerde. Yağmurda hiçbir şekilde bunlar kulübede yatmıyor arkadaşlar. Yağmurda bunlar devamlı yağmurdalar. Yani kulübeye yatmazlar. Çünkü mesela diğer yerli çoban köpeklerinde, hemen parantez içinde onunla ilgili de bir konu açacağım ama mesela denir ya işte kangalda çift kat tüy vardır. Yerli olan bütün çoban köpeklerinde arkadaşlar o özellik mevcuttur. Sadece kangala has değil. Zaten bir köpekte çok cıbırsa bir sıkıntı vardır. Yani sıfır tüyse bir genetiğinde bir sıkıntı vardır. Çünkü bizim Anadolu'daki topraklara uygun değildir tüysüz sıfır köpekler. Yani iyi araştırılırsa, bir 10-15 sene öncesine gidilirse farklı bir ırkın kan hattının geldiğini görürüz arkadaşlar. Onun için çift tüy sadece kangala has bir özellik değil, yerli çoban köpeklerinin ortalama genelinde olması gereken bir özellik. Bunlarda da çift kat Tüy var ama bunların tüy oranları çok fazla, çok daha uzun. Onun için yağmurun geçmesi imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Yani en az 2-3 gün kalacak da ondan sonra yağmur. Yani ondan da etkilenmez. Videodan göründüğü gibi değil, çok eklemleri çok orantılı, kalın fiziğe sahip ve büyük bir dişi bu. Ben biliyorsunuz ben bu santim falan böyle ölçüm ölçmemişimdir. Çok nadirdir köpekleri ama işte nedir işte 80 santim, 79-80 arası, 65 kilo üstünde bir dişi. Yani dişi içinde çok, diğer dişileri yanına getirdiğimiz zaman farkı görebiliyoruz. Mesela buradan gelelim. O şeyi size mesela sansarcıyı bağlamak zorunda kaldım. Çünkü geçen gitti. Diğer köpeklerle ormana gitti. Sıkıntı yaşadı. Bakın arkadaşlar göstereyim şöyle. Aynı şekilde Akbaş'ta da böyle denilen, kangal için denilen bütün özellikler mevcut. Yani tüy olarak. Arkadaşlar bu Karadeniz dağ köpeklerinin bir yani ova köpeği değil, yağışın az olduğu bir yer, yağışların az olduğu yerde kendini %100 gösterecek bir köpek değil. Yüksek rakımlı yerlerde çok üst seviye çalışan köpekler. Bana göre mesela bunlarda bir sıkıntı, şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunların tüy oranları çok fazla olduğu için bu eşleme zamanı bunlar ıslah çalışmalarında mesela çok ciddi kontrol etmezseniz kızana geldiğini anlayamayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela kan olayı bunlarda görünmez. Kolay kolay görünmez. Çünkü tüyler çok uzaktır. Öbür köpeklere göre çok belirgin olmaz arkadaşlar. Onun için buna çok hassasiyet göstermek gerekir. Yani biz bile bir iki defa bu dişiyi geçen kızana farkında olmadan atlattık. Kızana geldiğini bilmiyorduk. Anlayamadık çünkü çok arka kısmı devamlı kapalı, tüylerden kapalı ve kan göremediğimiz için mesela geçen kızanda bunu eşleyemedik. Fark ettiğimizde kızanı soğumuştu arkadaşlar. Onun için bu çok hassas bir nokta. Karadeniz dağ köpekleri dişinin kızana geldiğini tamam hareketlerinden belli bir insan, bir kitle anlayabilir ama ortalama çoğu insan anlayamaz. Çünkü arkada büyümeyi göremezsiniz. Arkada kızan kanlanmayı, kan gelmesini göremezsiniz. Onun için kızanı kaçırabilirsiniz. Onun için bu üreticiler için çok önemli bir detay arkadaşlar. Çok önemli bir detay. Bu da mesela İnce bir ters maskelik var görüyorsanız. Sol gözünde hafif bir yara var. Yarayı da Akkuş'la karın kızından, hamile ondan aldı. Hemen orayı tuttu, müdahale ettik ama sol gözünde görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ufak bir iki saniyede olan bir mevzu bu. Hafif dikkat ediyorsunuz, ince bir ters maske var. Ama ortalamasında kafalar koyu renktir. Ha, bunların bembeyazı da var arkadaşlar. Bunların mesela şu dişinin dedesi bembeyaz. Bembeyaz bir iki tane dişinin bembeyaz dağ köpeği. Şimdi mesela aynı renk bizim büyük dağcıya eşlediğimiz zaman, hatta eşlediydim, yavruların videosu da var şeyde. Hem YouTube'da var hem Karadeniz Dağ Köpeği Facebook sayfasında var. Böyle beyaz ağırlıklı ala yavrular dünyaya geldi. O da genetiğinde dedelerinin bembeyaz olmasıyla alakalı. Hatta ben bembeyaz yavru bekliyordum. Ama alalı böyle alalı beyazlar dünyaya geldi. Bunlar da büyük bir ihtimal böyle beyaza yakın yavrular çıkar. Belki bir tane iki tane çıkabilir. Ama ala da çıkma ihtimali var. Koyu renk, bunlardan koyu da çıkma ihtimali var. Demek istediğim bu dağ köpekleriyle ilgili size küçük bir bilgi aktardım arkadaşlar. Bunların ciddi standartları ile ilgili her geçen gün daha aydınlatıcı bilgileri, tabii bu sadece bir 10-15 dakikada anlatılacak bir durum değil. Her videoda bir parça bir parça. Zaten bizim Karadeniz Dağ Köpeği sayfası var. Oraya da Facebook'ta, orada da eski Karadeniz Dağ Köpekleri videoları, resimlerine ulaşabilirsiniz. YouTube'da da ayrıca var. Bu 13-15 seneden beri ırk standartlarını yeni yeni, yani ırk standartlarına uygun köpekleri yeni yeni ıslah edebilmeye başladık. Kolay değil. 13-15 senemizi aldı. Ama bundan sonra üstüne koyarak devam edeceğiz. Sürülere verdiğimiz çok özel nadir dağ köpeklerinin videolarını da ilerleyen zamanlarda sizlere aktaracağız arkadaşlar. Bizi tercih ettiğiniz için herkese teşekkürler. Bütün emekçi kardeşlerimize, bütün gurbetçi kardeşlerimize, bütün hepinize ayrı ayrı selamlarımızı, hürmetlerimizi gönderiyoruz. İyi ki varsınız. Verdiğiniz destekten dolayı da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yani bununla ilgili de sizlere her geçen gün dağ köpekleriyle ilgili net ve kesin bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. İyi Ramazanlar.